Merhabalar.
Hoş geldiniz efendim.
Ne var
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Eruh. Eruh. Badem Eruh'tan mı peki?
Çok başkanın peşinde geldim. Arkadaşlar ikram ettim size de.
Buyurun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet. Arkadaşlar, ne var diyor? Bu ne işe yarıyor?
Tamam.
Muratpaşa her yerde devam.
Buradayız.
Başkanın çok pozu var her gün.
Evet. Sağ olun efendim. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet, başkanım.
Sağ olun başkanım. Başkanım buradayız efendim. Tamam başkanım.
Ben öğleden sonra şu ana hazırlandığım için pek bir şey yemedim. Herhalde ama kemer sıksam iyi olacak. Şu ana kadar herhalde 1000 kalori almıştım. Hele şimdi zirve yaptık. Ziyade olsun. Hadi bakalım.
Aynen.
Başkanım, cuma günü akşam nasıl yapacağız?
Tut artık, tut. <laughs> Buyur, afiyet olsun. Nasıl olacak ya? Neden böyle?
Merhaba. Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
İyiyim.
Çok şıksınız. Gelin fotoğraf. Gördün mü? Bu da çok güzel. Siz de çok güzelsiniz.
Ay çok tatlı. Ay inanmıyorum.
Şimdi. Çocuklar buradayız. Buradayız. Tamam.
Başkanlarına ve tabii bu güzel mozaiği oluşturan derneklerimize bir kuvvetli alkış alalım mı?
Vallahi bravo. Samırsağı bol güzel olur başkanım. Evet, testi kebabını gördük. Tadına da bakalım, tam olsun. Afiyet olsun.
Diyoruz başkanım.
Evet, oldu. Evet. Evet, gördüğünüz gibi. Adana bici bicisi, ben de bununla yeni tanışıyorum. Bizim bu bölgede bu karlamadır. İçine biraz meyve çeşitlerinden koyuyorsunuz. Biraz da pudra şekeri oluyor size bici bici.
Tamam başkanım.
Evet, tarlaların geridası da bu.
Buradaki bu çalışmamız herhangi bir yöresel ürünler buluşması elbette değil. Burada müzik var. Burada her türlü üretim emtiyası var. Hediyelik eşyalar var. Bazı kıyafet ögeleri var. Burada elbette sokak yiyecekleri de var. Ayrıca kuru ve uzun vadede tüketilebilir ürünler de var, tarım ürünleri de var, yörelerimize özgü. Muratpaşa'nın bu özgün festivali hep anlatmaktan gurur duyduğumuz gibi bir şehirde buluştuk, bir şehri oluşturduk felsefesiyle ortaya konulmuş. Türkiye'mizin dört bir tarafından son 50-60 yılda özellikle Muratpaşa'mıza, Antalya'mıza gelen bütün insanlarımızın geldiği yeri unutmadan Muratpaşa'da, Antalya'da kendisini eşit, saygın, saygıdeğer komşu hissetmesi için diğer bütün Türkiye'mizin yörelerinden ve dünyanın coğrafi parçalarından gelen insanlarla barış ve kardeşlik içinde burada alnı açık, başı dik, kendisinin geldiği yerden kaynaklanan bütün kültürel özelliklerini de koruyarak ve şehrimizin ortak potasında eriterek kendisini iyi hissetmesi, güçlü hissetmesi için yapılan bir çalışma. Evet, katkılarınız için çok teşekkür ediyorum. Muratpaşa'mız çok örnek. Birbirimize saygımız, sevgimiz çok yüksek. Birbirimizi olduğumuz gibi kabul etme özelliğimiz çok yüksek. Ve bütün insanlarımızı sessiz sedasız komşu kabul etme oranımız çok yüksek.
Tamam ben.
Gidelim gidelim de Halil'i çökertmeye varalım. Yolcular gelirse Halil'im nerelere kaçalım? Aman tez yanırsın, ciğerime ateş saldı. Kütahya'nın pınarları alkışı.
Devriyeler kol kol olmuş bakışı. Acem şalı ince bele haydi. Gonca be, Acem şalı ince.